Cuma günü bir hayal daha gerçek oluyor. Ayasofya'dan sonra 1945'te müzeye çevrilen Kariye Camii de ibadete açılıyor. Cuma namazıyla ibadete açılacak Kariye Camii'nde son hazırlıklar yapılıyor.
Önce Ayasofya, şimdi de Kariye. Müzeye çevrilen tarihi camiler bir bir ibadete açılıyor.
Kariye Müzesi'nin kaderi de Ayasofya ile aynı oldu. İstanbul'un fethinin hemen ardından camiye dönüştürüldü. Yüzyıllar boyunca ibadete açık oldu. Ta ki 1945 yılına kadar o tarihte müzeye dönüştürülerek ibadete kapatıldı. Ve tam 75 yıl sonra tıpkı Ayasofya Camii'nde olduğu gibi Cuma namazıyla birlikte burası da ibadete açılacak.
6. yüzyılda Kariye Kilisesi olarak inşa edilen bina 1511 yılında camiye dönüştürüldü. Müzeye çevrilinceye kadar 434 yıl ibadete açık kaldı. Danıştay 1945 yılında alınan Bakanlar Kurulu kararını iptal etti, yeniden camiye dönüşme yolu açıldı. Kariye Camii 30 Ekim'de Cuma namazıyla yeniden cemaatle buluşacak.
Son hazırlıklar da tamamlandı. Cuma günü halının serilmesiyle birlikte Cuma namazının ardından Kariye Müzesi tekrar ibadete açılmış olacak. Peki ikonlara ne olacak? Bakın, ikonların üzerine perdeleme sistemi koymuşlar ve namaz esnasında o perdeleme sistemi devreye girerek ikonları kapatacak.
Yani sonuçta bunlar korunarak, işte tarihi eserler, freskler korunarak tabii ki eskiden zaten cami olduğu için sonradan tekrar kapatıldığı için ben olumlu karşılıyorum.
Kariye Camii'ndeki tarihi fresk ve mozaikler tıpkı Ayasofya Camii'nde olduğu gibi korunacak. Tarihi cami namaz saatleri dışında da ziyarete açık olacak.